Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde ısı ve sıcaklık ilişkisinden bahsedeceğiz. Isı neydi arkadaşlar? Bir daha tanımlayalım. Isı bir enerji türüdür. Bir enerjidir arkadaşlar. Enerjidir. Isı neydi arkadaşlar? Sıcaklık farkından dolayı, sıcaklık farkından dolayı, farkından dolayı arkadaşlar transfer edilen, transfer edilen enerji demektir. Enerjidir arkadaşlar. Isının sembolik gösterimi Q'dur arkadaşlar. Bunun birimi kalori olabildiği gibi arkadaşlar Joule'la da ne yapılabilir? Gösterilebilir. Şimdi ısı sıcaklık farkından dolayı transfer edilen enerjidir ama biz ısının sıcaklık arasındaki ilişkisini de görmek zorundayız. Yani bir madde eğer dışarıdan ısı alıyorsa sıcaklık değişimi nasıl oluşur? Ya da bir madde dışarıya ısı verirse sıcaklığındaki değişim nasıl gözlemlenir? Buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi bunun için bir matematiksel denklemimiz var. Q eşittir M çarpı C çarpı nedir arkadaşlar? Delta T'dir. Buradaki Q enerji olan ısı enerjisi. Buradaki M arkadaşlar gram cinsinden yazılabilir. Buradaki C öz ısı, öz ısı, özgül ısı da denilebilir. Buradaki delta, delta T ise arkadaşlar sıcaklık neydir yavrucuğum? Değişimi. Sıcaklık değişimi dediğim şey son sıcaklıkla ilk sıcaklık arasındaki nedir arkadaşlar? Farktır. Eğer biz, biz gram olarak alırsak kütleyi, öz ısıyı arkadaşlar kalori cinsinden, yani ısıyı kalori cinsinden yazmak zorundayız. Eğer burayı kilogram olarak alırsak arkadaşlar buraya ne cinsten yazmak zorundayız? Joule cinsinden yazmak zorundayız. O zaman bizim buradaki tanımlarımızdan bir tanesi arkadaşlar öz ısı tanımıdır. Nedir arkadaşlar öz ısı? Öz ısı diğer adıyla özgül ısı arkadaşlar. Öz ısı yani kendine ait olan, has olan ısı. Arkadaşlar bir maddenin, bir maddenin, bir maddenin bir gramlık, bakın bir maddenin bir gramlık sıcaklığının, bir gramlık sıcaklığının bir santigrat derece değişimine karşı, değişimine karşı arkadaşlar gelen değerdir. Bakın dikkat edin, bir maddenin bir gramlık sıcaklığına karşı bir değişim, bir santigrat değişim. Bu değişim ne demek? Artış da olabilir, azalış da olabilir arkadaşlar.
Dikkat edelim. Öz ısının birimi arkadaşlar, öz ısının birimi gram cinsinden kullanacaksak bakın kalori, kalori gram santigrat derece cinsinden yazılır. Eğer kilogram olarak yazılacaksa arkadaşlar joule bölü kilogram santigrat derece olarak ne yapılır? Yazılmış olur arkadaşlar. Şunu unutmayın. Öz ısı arkadaşlar, öz ısı, özgül ısı ayırt edicidir. Yani maddeleri birbirinden ayırt etmek istiyorsanız ya öz kütlesine bakarsınız. Tabii biz ısı sıcaklık konusu işlediğimiz için bu sefer neyine bakacağız arkadaşlar? Öz ısıya bakacağız. Burada bir tanım daha karşınıza çıkar arkadaşlar. Burada ısı sığası denilen bir tanım karşınıza çıkar. Isı sığasını şöyle bir harfle gösterirler. Bu kütle ile öz ısının arkadaşlar çarpımı demektir. Arkadaşlar bir maddenin kütlesiyle öz ısını çarparsanız ısı sığası denilen sembolü de böyle M'nin kuyruklusu olan bir değerle ya da büyük C ile de ne yapabilirler? Gösterebilirler. Yani M çarpı C olarak ne yapılır? Yazılır. Şimdi ısı sığası madde miktarına bağlı bir terim olduğu için arkadaşlar bu ayırt edici değildir. Lütfen dikkat edin. Edici değildir. Buna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Peki biz grafiklerde eğer bize ısı ve sıcaklık grafiği verilirse ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi bir maddenin eğer ısısı varsa maddenin M'i, C'si ve delta T'si arasındaki değişim veriliyorsa, ki biz buraya delta Q desek daha doğru olur, ısı değişimi dersek. Bakın sıfır derece sıfır ısı, sıfır sıcaklık. Bir süre sonra sıcaklık T, ısı ise arkadaşlar Q oluyor. Yani burada bir değişim var. Burada da bir değişim var. Yani sıcaklıkta değişim var, ısıda değişim var. Peki biz eğim denilen bir kavramdan bahsetmiştik. Eğim ne demektir arkadaşlar bir grafikte eğim? Eğim demek karşı bölü komşu demektir arkadaşlar. Şimdi karşıya, yani açının karşısındaki değere baktığım zaman karşı ısı. Komşusuna baktığım zaman arkadaşlar sıcaklık. O zaman ben eğim olan karşı bölü komşu, ki biz buna tanjant diyoruz arkadaşlar. O zaman karşı bölü komşu arkadaşlar ısı bölü sıcaklık değişimi ya da delta Q bölü sıcaklık değişimi. Yani yukarıya gittiğim zaman ben delta Q'nun altına şu delta T'yi atarsam arkadaşlar, bunu buradan silersem buradan ne karşımıza çıkar? M C. Yani biz bu grafikten, yani eğimi bildiğimiz ısı ve sıcaklık grafiğinden ne buluyormuşuz arkadaşlar? Isı sığasını elde ediyormuşuz. Dikkat edelim. Yani biz açıyı biliyorsak ya da eğimi biliyorsak arkadaşlar ısı sığasını ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Eğer bize burada M'i verirse, M verilirse arkadaşlar, M verilirse Biz buradan ısı sığası olan C'yi ne yaparız? Buluruz ve maddeleri ne yapmış oluruz? Karşılaştırmış oluruz diyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken kavramlar var arkadaşlar. O kavramlardan biri şu. Celsius ölçeğine göre sıcaklık değişimi ile Kelvin ölçeğine göre sıcaklık değişimi sayısal değerleri arkadaşlar eşittir. Biz şunu yazmıştık, hatırlayalım arkadaşlar. Kelvin Celsius artı iki yüz yetmiş üç olarak ne yapmıştık? Değerlerine karşılık geldiğini biliyoruz. İkincisi sıcaklık değişimi maddeye verilen ya da maddeden alınan ısı ile doğru orantılı. Yani biz şunu söyleyebiliriz. Q eşittir M C delta T'dir. Eğer ısıyı veriyorsanız sıcaklık değişimi artış gösterir. Isı çekiyorsanız sıcaklık değişimi azalış gösterir. Madde miktarı ve öz ısıyla da nasıldır arkadaşlar? Ters orantılıdır. Yani ısı sabit kalsın, madde miktarı artarsa sıcaklık değişimi azalır. Ya da öz ısı artarsa sıcaklık değişimi ne yapar arkadaşlar? Azalır. Yani ters orantılı. Şuna dikkat edeceğiz. Öz ısısı büyük olan maddelerin sıcaklık değişimi yavaştır. Yani C'si büyük olan sıcaklık değişimi az. C'si küçük olan maddelerin sıcaklık değişimi ne yapar arkadaşlar? Hızlı gerçekleşir. Bu şu demektir o zaman evrenimiz için. Suyun öz ısısı bütün katı maddelerin öz ısısından büyük olduğu için arkadaşlar bu nedenle denizler karalardan daha geç ısınır ve daha geç ne yapar arkadaşlar? Soğuma gerçekleştirir diyoruz. Dolayısıyla denizlerin karalardan daha geç ısınmasının sebebi ya da soğumasının sebebi öz ısıdır arkadaşlar. Öz ısı büyüklüğüdür. Örneklerimizden biri şu. yirmi gram sıca- suyun sıcaklığını on dereceden kırk dereceye çıkarmak için suya ne kadarlık, kaç kalorilik ısı verilmeli? O zaman dışarıdan vereceğimiz ısı M, C ve delta T olacak arkadaşlar. Buradaki M gram cinsinden değeri, yani yirmi gram. Buradaki C bir kalori gram derece verilmiş. Buradaki delta T ise arkadaşlar son sıcaklık ve ilk sıcaklık arasındaki farktır. Değişimdir yani. O zaman burası kırk eksi nedir arkadaşlar? ondur. Düzenlersek yirmi çarpı bir çarpı burası otuz. yirmi ile otuzu çarparsanız arkadaşlar burası ne yapacak? altı yüz kalorilik bir ne elde edecek? Isı dışarıdan verilmeli ki sıcaklığını on dereceden kırk derece ne yapalım arkadaşlar? Çıkarabilelim. Bir örneğimiz daha arkadaşlar, o da şu. Şimdi biz suyun sıcaklığını, elli gram suyun sıcaklığını otuz dereceden altmış dereceye çıkarmak için suya kaç kilo kalorilik ısı verilmelidir diyor. Kaç kilo kalori?
Şunu biliyorsunuz arkadaşlar. bir kilo kalori eşittir arkadaşlar bin kaloridir. O zaman biz önce kaloriyi bulacağız. Kaloride ne yapacağız arkadaşlar? bine bölersek kaç kilo kalori olduğunu ne yapmış oluruz? Tanımlamış oluruz. O zaman bizim vermemiz gereken ısı miktarımız Q eşittir M çarpı C çarpı yine delta T. M elli, C'miz arkadaşlar su olduğu için bir. Delta T'miz otuzdan altmışa çıktı. Aradaki fark T son eksi T ilkten otuz. Düzenlersek arkadaşlar buradan, buradan bin beş yüz kalorilik ne yapacaktır? Isı enerjisi verilmiş olacaktır. Ama bize kaç kilo kalorilik bir enerji vereceksiniz diye diyor. O zaman biz bunu arkadaşlar neye böleceğiz? bine bölersek arkadaşlar sadeleştirmeler yapacağız. bir nokta beş kilo kalorilik bir ısı enerjisini yapmış olacağız. Vermiş olacağız demektir bu. Diğer sorumuz şu. yüz gram kütleli suyun sıcaklığını on derecedir diyor. Suya diyor beş yüz kalorili ısı verildiğinde son sıcaklığı ne olacaktır diyor arkadaşlar. Yani bize yine Q eşittir arkadaşlar M çarpı C çarpı ne diyor? Delta T ilişkisini soruyor. E baktığım zaman arkadaşlar buradaki Q beş yüz kalori veriliyor. Buradaki M yüz grammış arkadaşlar. Buradaki C su birmiş. Delta T ise sıcaklığı, suyun sıcaklığı on dereceden kaç dereceye çıkaracak? Yani bize T son eksi T ilk arasındaki farktan bahsediyor. Yani T son istiyor. Düzenleyelim. Her tarafı arkadaşlar aslında bölebiliriz. Burası beş. Buradan bir kaldı. Burası T son eksi on oldu. Düzenlerseniz beş eşittir arkadaşlar T son eksi on. Eksi onu bu tarafa atarsanız T son sıcaklığınız on beş derecedir demiş olursunuz arkadaşlar. Soru bitmiş olur. Bir diğer sorumuz şu. Bir yüz gramlık bir maddeye ait olan sıcaklık ısı grafiği veriliyor. Bakın burasını ters çevirmişler. Dikkat edin. Bakın burası ısı kalori cinsinden. Burası da sıcaklık değişimi elli derece. Yani biz şunu yazabilir miyiz? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T yazabilir miyiz? Yazabilir. Burada Q'muz kaç? iki bin kalori. Buradaki M'imiz kaç? yüz. Buradaki C'miz ne? Soruyor zaten. C'yi bilmiyoruz. Delta T'si sıfırdan kaça çıkıyor? elliye çıkıyor. Düzenleyelim. Her tarafı bölelim arkadaşlar. Bak buradan sıfırlar yok oldu. Şuradan gitti arkadaşlar. Bakın C'ye dikkat edin. Ne kaldı? iki bölü beş kalori gram santigrat derece cinsinden kalmış oldu diyoruz. Yine bir soru öz ısısını vermiş arkadaşlar. sıfır virgül üç kalori gram derece cinsinden. M kütleli bir cisme ait sıcaklık ısı grafiği verilmiş. Sadece yerlerini değiştirmiş arkadaşlar.
Isı doksan kalori. Sıcaklıksa arkadaşlar kırk dereceden yetmiş dereceye çıkıyor. Yani aradaki farka bakıyoruz. Kaçtır? otuz derecelik bir fark yaratıyor arkadaşlar. Kütleyi soruyor. Yine Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'den bahsediyor. Q doksan kalorilik bir ısı. M onu bilmiyoruz, sorguluyoruz. C'si arkadaşlar sıfır nokta üç verilmiş. Siz bunu üç bölü on olarak da yazabilirsiniz. Delta T'si kırktan yetmişe yani otuz derecelik bir değişim yaratmış. Düzenlerseniz arkadaşlar bakın bununla bu sadeleşir. Burada üç kalır. Biraz daha düzgün yazalım. doksan eşittir M çarpı üç çarpı üçten dokuz oldu. Her tarafı dokuza bölerseniz M eşittir kaç çıkacaktır arkadaşlar? on gramlık bir kütleye sahip bir cisim olduğunu görmüş olacağız. Grafiklerde sadece ısıyla sıcaklığın yerini değiştirmiş. Aslında çok fa- fazla bir özelliği yok arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuz şöyle soruluyor. Diyor ki bize eşit kütleli diyor. Yani bu vatandaşın kütlesiyle bu vatandaşın kütlesi birbirine eşittir diyor. Peki biz buradan neyi görüyorum? Görüyoruz. X'in ısısının iki Q olduğunu, sıcaklık değişimi sıfırdan dört T'ye çıktığını. O zaman X için yazalım. Isısı iki Q, M eşit kütle olduğu için M yazıyorum. C, C X'i bilmiyorum. Sıcaklık değişimi sıfırdan dört T'ye çıkıyor. Yani dört T kadar bir değişim oluyor. Peki C X olduğu yerde bırakalım. Bunları paya atalım arkadaşlar burada. iki Q burası M çarpı dört tane T olur. Burada da C X kalmış olsun. Geldik Y'ye arkadaşlar. Y için ısı üç Q. Kütlesi M olarak almıştık eşit kütleleri olduğu için. C'sini bilmiyorum. Delta T'sine bakıyorum. Sıfırdan arkadaşlar üç Q'ya T kadar değişim yaşamış. Burada da C'yi tek başına bırakalım arkadaşlar. Buraya da üç Q bölü M çarpı ne olur? T olur. Peki biz C X'i C'ye oranlayacak mıyız? Evet, C X'i C'ye oranlayacağız. Peki C X neydi? Olduğu gibi yazıyorum. iki Q M çarpı dört tane T. C'yi yazmak istersem arkadaşlar ters çevirip çarpacağız. Peki gerekli düzenlemeler yapalım. T'ler gidiyor, M'ler gidiyor, Q'lar gidiyor. Sonuca bakıyorum arkadaşlar. Yukarıda payda iki kalıyor. Payda da ise arkadaşlar on iki kalıyor. Daha çok düzenlerseniz C X'in C Y oranı ne yapar? bire altı oranı çıkmış olur ve soruyu bitirmiş oluruz arkadaşlar. Evet, güzel sorular. Bir diğer sorumuz şöyle sorulmuş. Tablo üzerinden sorulmuş arkadaşlar. Bize K L M maddelerinin kütle, öz ısı ve sıcaklık değişimleri veriliyor. Kütle var, öz ısı var ve sıcaklık değişimi veriliyor. Bize ısıların karşılaştırması soruluyor. Arkadaşlar K'dan başlayalım. K'nın ısısı bilinmiyor. M'i biliniyor. M kadar. C'si C, sıcaklık değişimi iki T.
Bu ikiyi başa atarsak şöyle bir düzenleme yapmış oluruz. iki tane M C T kadar olur. Elimizde mevcut. Peki L için konuşursanız L'nin ısısı. Hocam iki M kütlesi var L'nin. C'si iki C, sıcaklık değişimi bir T. Çarparsam ve düzenlersem dört tane M C T olur. M için yazarsanız arkadaşlar kütlesi iki M, C'si bir C, sıcaklığı T. M'ninki de arkadaşlar düzgün bir şekilde zaten yazılmış oldu. Bakın iki M C T, iki M C T, dört tane M C T. O zaman L'nin ısısı K'nınkinden büyük, K'nın ısısı da arkadaşlar M'ninkine eşittir diyoruz. O zaman L büyüktür, L büyüktür, K ile M'nin ısıları birbirine eşittir diyorsunuz arkadaşlar. Biraz farklı bir soru, dikkat edelim. X'in kütlesi M kadar, özüsü iki C görmeyebilirsiniz. Y'nin iki M C kadar, Z'nin ise arkadaşlar M'e üç C kadar. Soru şöyle soruluyor. Öz ısıları kütleleri veriliyor. Özdeş ısıtıcılarla ısıtılan diyor. Arkadaşlar hepsine özdeş ısıtıcılarla ısıtılan maddeler dediği için hepsinin ısıtıcının değerini Q olarak aldım. Bize sıcaklık değişimler arasındaki ilişkiyi soruyor. Hemen başlıyorum. X için yazıyorum. X'in ısısı Q kadar. M'i bir M, C'si iki C ve delta T X'i bulmaya çalışıyoruz. Hatta bu delta T X olduğu yerde bırakalım. Şöyle bir şey yazabiliriz. Bak Q bölü ikiyi başa atıyorum. iki tane M C olarak ne yapabilirim? Yazabilirim arkadaşlar. Y için yazarsam şöyle yazarım. Q kadar ısı veriyor. Kütlesi iki M, C'si bir C, delta T Y diyorum. Delta T Y'yi de olduğu gibi bırakırsam burası da Q bölü iki tane M C olmuş olur. Z için yazarsam arkadaşlar şöyle yazmış olurum. Isı Q kadar, M Z'si M, C'si üç C, delta T Z'den bahsederim. Delta T Z ise arkadaşlar Q bölü üç tane M C olmuş olur. Şimdi payda ne kadar büyük olursa arkadaşlar değer o kadar küçülmüş olur. Buna göre X'in ve Y'nin sıcaklık değişimleri bir bölü iki, Q'lar, M'ler ve C'ler eşit olduğu için Z'nin sıcaklık değişimi bir bölü üçtür. O zaman ne anlarsınız? Şunu anlarsınız. Delta T X delta T Y'ye eşit. Onlar da delta T Z'den nedir arkadaşlar? Daha büyüktür dersiniz, soruyu bitirirsiniz arkadaşlar. Yine güzel bir soru. Kütlesi verilen K L M cisimlerinin sıcaklıkları T kadar yükseltmek için diyor. Yani değişimleri T kadar değişmesini istiyorsunuz. iki Q, iki Q, Q kadar ısı veriyorsunuz. Bu K L M maddeler için ne söylenebilir? Arkadaşlar maddelerin için ne söylenebilir cümlesi aslında C'leri yani öz ısıları karşılaştır demek istiyordur size. Çünkü siz öz ısılarına bakarak karar vereceksiniz.
Hemen bakalım arkadaşlar. K için bakıyorum. iki Q kütle veriyor, ısı veriyoruz. Kütlesi üç M. C K'yı bilmiyorum. Sıcaklık değişim bir T kadar değişiyor. O zaman burada C K'yı yazarsanız iki Q bölü üç tane M T olmuş olur. L'ye bakarsanız arkadaşlar iki Q ısı veriliyor yine. M L'si iki M, C'sini bilmiyorum, delta T'si T. O zaman C L'yi arkadaşlar iki Q bölü iki M'den arkadaşlar bunlar sadeleşir. Q bölü M T olur. Peki hocam M için yazarsanız M için şöyle yazarım. Isı Q kadar veriliyor. Kütlesi arkadaşlar M kadar. C'sini bilmiyorum. Sıcaklık değişim T kadar. Yani C M'i de arkadaşlar C M'i de Q bölü M T olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. Dikkat ederseniz M T buna dikkat ederseniz Q M T, buna dikkat ederseniz iki bölü üç M T. Yani ben burayı bir alırsam arkadaşlar burayı ne almış olurum? iki bölü üç alırım. Yani sıfır nokta altı gibi bir şey almış olurum arkadaşlar. O zaman burada L ile M'nin öz ısıları eşit olduğu için eşit olabilir. Ama K buradan nedir arkadaşlar? Kesinlikle farklıdır. O zaman L ile M aynı madde olabilir. Ama K kesinlikle nasıldır arkadaşlar? Farklıdır diyorsunuz. Soruyu bitiriyorsunuz. Arkadaşlar denizlerin kara ve havaya göre geç ısınıp geç soğumasının sebebi neydi? Öz ısıydı arkadaşlar. Neyle açıklıyorduk? Geç ısınıp geç soğuması denizlerin karalara göre değil mi? Neyle alakalıydı? Öz ısı yani C ile alakalıydı. Hangileriyle doğrudan açıklanabilir? Öz ısıyla ne yapılır? Doğrudan açıklanabilir. Evet, bol soru çözerseniz arkadaşlar gayet kolay bir konu. Başarılar.